Merhaba arkadaşlar. X çarpı y bölü x artı y eşittir 1 bölü 3. X çarpı z bölü x artı z eşittir 1 bölü 5. Y çarpı z bölü y artı z eşittir 1 bölü 10. Xy artı yz artı xz bölü x çarpı y çarpı z kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar sorulandan gidiyorum. Bunu parçalıyorum. Xy bölü xyz artı yz bölü xyz xz bölü xyz bizden istenilen. Xy'ler gitti, 1 bölü z kaldı. YZ'ler gitti, 1 bölü x kaldı. XZ'ler gitti, 1 bölü y kaldı. Yani kısaca 1 bölü x, 1 bölü y, 1 bölü z'nin toplamı bizden istenilen. Şimdi bunları bulalım. Burada x çarpı y. Gördüğünüz gibi çarpım aşağıdaydı. Burada çarpım yukarıda. O zaman ben bu ifadeleri ters çevirirsem x artı y bölü xy eşittir 3 olur. Bunu da ayrı ayrı paydalarda yazarsam x bölü xy artı y bölü xy eşittir 3. X'ler gitti. Y'ler gitti. 1 bölü y artı 1 bölü x eşittir 3 oldu. Aynı işlemi uyguluyorum. X artı z bölü xz eşittir 5. Parçalıyorum. X bölü xz artı z bölü xz eşittir 5. X'ler gitti. Z'ler gitti. Kalan ifade 1 bölü z artı 1 bölü x eşittir 5. Devam ediyoruz. Y artı z bölü yz eşittir 10. Ayrı ayrı yazıyorum. Y bölü yz artı z bölü yz eşittir 10. Y'ler gitti. Z'ler gitti. 1 bölü z artı 1 bölü y eşittir 10. Taraf tarafa toplarsam hepsinden ikişer tane var. 2 tane z, 2 tane x, 2 tane y. Yani iki parantezinde 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z 15, 18. 2'ye de bölersek 1 bölü x artı 1 bölü y artı 1 bölü z eşittir 9 olmuş olur cevabımız. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı unutmayınız.